Bu ay da sona erdi. Hala inanamıyorum ne kadar çabuk geçiyor. Ve ay sonunda artık herkesin de alıştığı üzere bugün sizden gelen yorumları okuyacağım. Ve bugün inanılmaz derecede yorum geldiği için çok mutluyum. O yüzden de siyah giydim zaten. Bilen bilir. Bilmeyene de artık ne diyeyim? Daha ne diyeyim yani? Kanala ilk defa denk geldiyseniz hoş geldiniz. Bu kanalda her hafta salı ve perşembe günü magazinel konular üzerine bir şeyler paylaşıyorum. Ve ayın sonunda da aynı bu videoda olduğu gibi sizden gelen yorumlar üzerinden olaylarda değişiklik olmuş mu, insanlar bu konular hakkında neler düşünmüş, bunun üzerine konuşuyoruz. İlk defa geldiyseniz abone olmayı ve Instagram sayfasına da gelmeyi unutmayın. Bazı aniden paylaşılan haberleri hikaye üzerinden paylaşabiliyorum sizlerle. Orada da ufak bir muhabbet dönüyor açıkçası. O yüzden gelmenizi tavsiye ederim. Gelin şimdi bu ay neler konuşmuşuz tek tek onlara bakalım. İlk başta bahsetmek istediğim bir konu var. O da Hailey Bieber ile alakalı bir konu. Çünkü ayın başında Hailey ile alakalı bazı haberler çıkmıştı, bazı detaylar çıkmıştı ve bunu sizinle paylaştıktan sonra bazılarınızdan gelen mesajlar dikkatimi çekti. Hailey Bieber'ın siyahi hayranlarını göz ardı ettiği ve onlarla konuşmak için açtığı gruptan çıktığı konuşuluyordu ve bunu da ırkçılık olarak adlandırıyorlardı. Bir de son zamanlarda Justin Bieber'ın yapmış olduğu bir saç modeli vardı. Bu da ırkçılık olarak görülmüştü. Hatta kültür çalma olarak görülmüştü tam olarak. Ve Hailey'nin bu konu hakkındaki fikirleri sorulduğu zaman da Hailey insanlarla konuşmayı kesmiş ve gruptan ayrılmış şeklinde bir haber çıkmıştı. May Green şunu yazmış. Hailey şu an bütün linçleri hak ediyor. Kim ne derse desin yaptığı ırkçılık hakkında hiçbir şekilde özür dilemedi. Ve bütün bunlar yetmezmiş gibi storylerinde sanki haklıymış gibi hoş olmayan davranışlar sergiliyor. Umarım bir an önce hatalarının farkına varır. Hailey kendisine yöneltilen bu suçlamalar ve iddialarıyla alakalı olarak bir şey söylemedi ama Instagram'ında hikayelerinde imalı paylaşımlarda bulunmuştu. Bunu da o videoya dahil etmiştim zaten. Bu konu hakkında yalanlar söylendiği ve kendisinin aslında gruptan çıkmadığı ve gruptaki bazı insanların olay çıksın diye bu şekilde bir iddiada bulunduğu söylendi. Bu konu hakkında birden fazla mesaj geldi ve özellikle aranızdan birisiyle bu konu hakkında konuşuyordum ve ondan bir cevap bekliyordum. O bana tam olarak kaynağın neresi olduğunu da söyleyecekti. Ama ben o yorumu kaybettim. Tamamen kaybettim. Çünkü çok fazla yorum geldi ve aradım taradım hiçbir yerde bulamadım o yorumu. O yüzden o konu hakkında bir şey yapamadım. Şimdi sizden rica ediyorum o konu hakkında bu olayların yalan olduğunu ve Hailey'e iftira atıldığı hakkında çıkan haberlerin linkini burada paylaşırsanız çok sevineceğim. Çünkü ben gerçekten bulamadım. Ama birden fazla insan bunu söylediğine göre demek ki bir yerde paylaşılmış olmalı. Siz nereden gördünüz mutlaka benimle paylaşın. Burada herkes görmüş olsun. Ortada bir yanlış anlaşılma kalmasın. Aynı videoda Selena'nın başlattığı yardımlar da çok fazla konuşulmuştu. Herkesin ortak fikri Selena çok iyi bir şey yaptığıydı. Selena'nın son zamanlarda kendini iyi toparladığı, insanlara destek olmak için çaba gösterdiği ve başka başka işlere girerek daha fazla konuşturmak istediği söylenmişti. Herkes bu şekilde görüyor Selena'nın yaptıklarını ve kimse açıkçası kötü bir yorum da yazmadı Selena ile alakalı olarak. Ran şunu Yazmış. Fanı değilim ama Selena'nın bunca sıkıntısı üstüne hala durduk yere nefret alması, dalga geçirmesi falan benim bile canımı sıkıyor demiş. altı yüz küsür kişi de bunu beğenmiş. Hala Selena'ya nereden vursak veya Justin'le nasıl aynı kefeye koysak diye düşünüyorlar. Artık hakikaten baydı yani o konu. Bir sonraki videoda Billie Eilish'in yeni tarzı hakkında bol bol konuştuk. O video çok ama çok izlendi ve herkesin bu konu hakkında bir yorumu vardı. Herkes Billie'yi seviyor yani. Şimdi bu kanalda Billie'yi sevmeyen çok fazla insan yok bence. Esma Nur Çalış şunu yazmış. Billie de bol giyindi linç yedi, açık giyindi linç yedi. İnsanlar linçlemek için dünyaya gelmiş bence ve iki bin dokuz yüz kişi bunu beğenmiş. Esma'nın bu aralar yorumları oldukça tepki topluyor. Onu da fark etmedim değil. Billie'nin ne giyip giymediği bu kadar çok konuşulmasının bir sebebi de bence Vogue gibi röportajının yayınlandığı kanallar. Yani bunlar daha önceden de bunu bir sürü genç insana yaptılar. Genç sanatçılara işte on sekizini geçtikten sonra kendini ifade etmek için şöyle şöyle yap gibi bir sunumla geliyorlar genellikle. Bunu Lorde'da da yaptılar. Miley Cyrus'ı defalarca kez yaptılar. on sekizini geçtikten sonra ya albüm için ya da başka bir çalışma için tarzını değiştiren bütün kızlara yaptılar bunu. <laughs> Billie'nin vermiş olduğu röportaj kendini ifade etmesi gayet normal. Bana ters gelen bir şey yok. Ama Vogue gibi dergilerin sürekli olarak bundan nemalanması artık gerçekten can sıkıcı ya. Ama burada Billie'nin herhangi bir suçu veya kendisini ifade ederken görmesi gereken herhangi bir linç de yok. Onu da söylemem lazım. Bir sonraki videoda Perry ve Leanne'in hamileliği hakkında konuşmuştuk. Elif Su Tomlinson karantinada bebek yapmayan çift sayısı mutlu gün sayımı eşit demiş. dört yüz küsür kişi de bunu beğendi. <laughs> Hakikaten bebek yapmayan kim kaldı? Bu yılın sonunda gelecek olan video geçen senekinden daha fazla olacak yani kesin. Bir de o videoda Sydney Sweeney hakkında çıkan bazı yorumlar ve kendisinin buna ne kadar üzüldüğü hakkında konuştuk. Wonder Kezban şunu söylemiş. İnsanların işi gücü yok. Bir kadının çirkin olduğuna karar verip sosyal medyada gündem yaratıyorlar. İnsanların sorunu ne? Ya gerçekten hayatımda gördüğüm en saçma olaylardan bir tanesiydi. <laughs> Yani kızın canını sıkmakla kaldılar. Başka hiçbir işe yaramadı o. Amaçları neydi hala bilinmez. Bir sonraki videoda da Kendall Jenner'ın Doktor Ramani ile yaptığı röportaj gündemdeydi. Kendall ondan sonra başka doktorlarla da konuştu bu arada. Ama ben hala onları izlemedim şahsen. Doktor Ramani ile olan videosunu paylaşmamdaki amaç gerçekten Doktor Ramani'nin söylediklerini dikkatle takip ediyor olmam. Kendisinin Med Circle diye bir kanalda bol bol konuşmalarına da denk gelebilirsiniz. Sosyal anksiyete üzerine daha fazla konuşuyor ama genel olarak anksiyete konularında da paylaştığı bilgiler çok faydalı olabiliyor. Eğer hiç izlemediyseniz Med Circle videolarını mutlaka bir takip edin derim ben. Kendisi bu konu hakkında gerçekten çok güzel konuşan insanlardan biri. Dion Jimin şunu söylemiş. Zenginlerin bir site genişliğindeki villalarında partilerken bize gelip lütfen evde kalın, mesafeyi koruyun, kurallara uyun demeleri beni deli ediyor. Dışarı çıkan çoğu kişi sizin gibi partilemeyi değil evine ekmek götürmek zorunda olduğu için mecburen çalışmaya gidiyor. Devlet bu konuda kimseye yardım etmiyor. Siz villalarda orada burada partilerken zerre umrunuzda olmayan korona yüzünden aileler öldü. İnsanlar birbirini kaybetti. Düzen bozuldu. İnsanlar yalnız kaldı. İşsizlik arttı. Eğitim düzeni bozuldu. Bari ikiyüzlülük yapmayın be.
Demiş. Daha önceden de paylaşmıştım. Yine bu Kendall Jenner'ın yapmış olduğu parti mevzusunda D'Angelo Wallace'ın söylediği bazı şeyler vardı. Yani bu hastalık süreci insanlar arasındaki dengesizliği, gelir dengesizliğini çok daha net belli ettiği için ve artık olaylar bak ben zenginim bunu karşılayabiliyorum değil de bana hiçbir şey olmaz sen geberirsen geber şeklinde bir hasımlığa dönüştüğü için insanların çok fazla tepkisini topluyor. Kendall'ın da yapmış olduğu şey tam olarak böyle bir ikiyüzlülük olarak görüldü. Keşke onu söylemeseydi veya ben de böyle bir hata yaptım diye kabul etseydi o noktada belki daha iyi olabilirdi. Bu konu hakkında diğer doktorlarla konuştu mu acaba? Şimdi bak merak ettim. Daha sonra oturup o videoları da bir izleyeceğim. Ama eğer siz izlediyseniz ve cevabı biliyorsanız mutlaka yazın alta. Birlikte bir bakalım neler söylenmiş. Kendall için gelen bir başka yorum da şu. İlayda'dan gelmiş. Zengin hasta olunca sosyal anksiyete, fakir hasta olunca deli derler Müge abla. <laughs> Zeynep Ergül'ü de burada bir anmış olduk. <laughs> Sonraki magazin videosunda Friends ekibiyle alakalı biraz konuştuk. Yapılan paylaşımlar, insanların söyledikleri, neden bazı isimlerin şimdi diziye dahil edildiğiyle alakalı çıkan bazı eleştiriler vardı. Just Awesome şunu söylemiş. İnsanlar Friends'i özlemiyor. Friends'i izledikleri zamanı özlüyor demiş. Haklı. Aslında sadece Friends de değil. Eskiden izlenilen ne varsa o dönemde hissettikleri şeyi tekrar hissetmek için tekrar izlemek istiyorlar çoğunlukla. Açıkçası yapımcılar da bunun ekmeğini yemek istiyor. Az önce baktığımda Twitter'da da zaten trending topic'ti ama neden trending topic'ti ona bakmadım yani. Hala konuşulan bir konu şu anda. Aynı videoda bir de Henry Cavill'e karşı gelen bu tepkiler konuşulmuştu. İnsanlar Henry Cavill'in sevgili yapmasını oldukça bir garip bir biçimde karşılamıştı. Sevgilisine kötü şeyler söylemişlerdi. Ceylin Balakan şunu söylemiş. En sinir olduğum şeylerden biri de sevdikleri ünlüleri sanki kendilerine ait bir malmış gibi sahiplenmeleri. Ayol sana ne adamın özel hayatından, sevgilisinden. Bir insan neden Henry Cavill'in aşk hayatına bu kadar müdahale etmek ister onu da hiç anlamış değilim. Ama bildiğim bir şey var, o da Dumoa'nın sayfasını bol bol takip ettiğim için söyleyeceğim. Orada en az bir hafta boyunca Henry Cavill'in kiminle birlikte olduğunu çözmek için bir zaman çizelgesi oluşturdular. Yani işte üç ay önce şu kızla birlikteydi, iki ay önce bu kızla birlikteydi, daha sonra bununla tanıştı falan. Böyle sürekli olarak kiminle birlikte olduğunu garip bir olaya girdi insanlar. Onu gördüm yani gözlerimle. Sonra Prens Harry'nin yapmış olduğu açıklamalar tabii konuşuldu. Kendisi durmaksızın sürekli olarak ailesini kötülemeye devam ediyor. Hatta Oprah'la yeni yaptığı röportajı var. Ondan burada bahsetmedim ve o röportajından sonra da tekrar Oprah'la başka bir şeyden konuşacakmış ailesiyle alakalı olarak. Rümeysa İstek, annen Diana hayatta olsa böyle mi olurdu hiç? Ah Diana'm demiş. <laughs> Gerçekten de Diana'nın ölümü yani birçok insanı çok kötü etkiledi. Kendi çocuklarını hiç düşünemiyorum bile. Diana nasıl tepki verirdi acaba Harry'nin yaptıklarını diye düşünüyorum da onun düşündüğü kadar iyi tepki vermezdi gibi geliyor. Yani Prens Harry sanki Diana hayatta olsaymış kendisinden çok gurur duyarmış gibi konuşuyor genellikle. Siz de fark ettiniz mi onu? Ama bana pek öyle gelmiyor nedense. Daha çok William'dan gurur duyarmış gibi geliyor. Bu konu hakkında neler düşündüğünüzü de merak ediyorum şimdi. Meredith Yeager da şunu söylemiş.
Prens Harry'nin bitmek bilmeyen çilesi diye okudum. Bu ilk gelen <laughs> yorumlardan biriydi. <laughs> Yani pek bir farkı yok. Ha bitmek bilmeyen öfkesi, ha bitmek bilmeyen çilesi. Yani adamın bitiremediği bir çilesi var çekip çekip. Sonraki videoda da Lady Gaga ile alakalı konuştuk ve tabii Demi Lovato ile alakalı da bazı yorumlar geldi. Bunu aldım. İkisini birlikte çıkarmış aradan. Demi'nin büyük hayranıydım iki bin sekiz yılından beri fakat cidden artık sağlıklı bir birey gibi hareket etmiyor. Hayranlarını da dinlemiyor. Bu arada Gaga bebeğime bunu yapanlar umarım cehennemde kuzu şiş olur demiş. Lady Gaga'nın bu konu hakkında bu kadar açık konuşması, ne kadar kötü hissettiğini ifade etmesi gerçekten çok cesurcaydı. Birçok insan kendisinin isim vermesini de beklemiş ve bu konu hakkında kendisine baskı da yapmışlar ama o videoda da görmüş olacaksınız ki bu konu hakkında kendini o kadar rahat hissetmiyormuş diğer insanlar gibi. O yüzden pek de konuşacağı benzemiyor. Demi Lovato'nun yapmış olduğu açıklamalar, ondan binary açıklamaları da çok fazla dikkat çekmişti bu aralar. Ve gelen yorumlar da genellikle Demi'nin bu açıklamalarıyla alakalıydı. Kendisini destekleyenler de var ama daha çok neden şimdi bu şekilde açıklamalar yapıyor, acaba ilgi mi toplamaya çalışıyor, üstüne ilgi mi çekmeye çalışıyor şeklinde düşünen çok daha fazla insan var. O yüzden Demi'nin ileride neler yapacağına da dikkatle bakmak lazım. Bakalım ileride bu konuları nereye yönlendirecek, bir yere vardıracak mı yoksa tamamen unutup başka başka konulara mı geçecek? Zamanla göreceğiz. Bu ay gelen bütün yorumlar için çok ama çok teşekkür ederim. Her bir videonun altında inanılmaz sayılarda yorum gördüm ve bu beni gerçekten çok mutlu etti. Herkese çok ama çok teşekkür ederim o yüzden tekrar. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın ve daha fazla video görmek için de kanala abone olmayı unutmayın.